Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin El Emekleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere tek sıralı ve incili güzel bir model göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ben beyaz incilerimin bir kısmını ipime dizdim. Küçük boy inci kullanacağız hanımlar. Gördüğünüz üzere. Lila ipime ben dizmiştim incilerimi. İpimin rengini de hemen şöyle söyleyeyim. Kaplan marka munzur çiçeği rengi. İsmi farklı biraz. Modelim çok güzel arkadaşlar. İlk defa denediğim bir model. Yalnız bu kadar güzel ve kolay ilerleyeceğini ben bile düşünmüyordum. Yapımı gerçekten çok hoş, çok zevkli. Tahminim oturarak iki günde de yapabilirsiniz. Kolayca bitirebileceğiniz bir model. İpimi kenara alayım ben. Tığlamamı da şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Yazmam iki zincirle tığlandı. Lila rengiyle tığladım. Modelimi de şu şekilde göstereyim. Çok şeker, çok hoş, çok güzel bir model bence. Yapımı da söylediğim gibi çok basit. Ütülemeseniz dahi ütülü, ütülü gibi duran bir model. üç inciyi ara kısımlara ekleyeceğiz. Arkadaşlar ipimizi tığımıza sabitleyelim. Ben yeni başlayacak olanlar için şu uç kısmından göstereceğim size. Oyamı buradan devam ettirmeyeceğim. Size de kolaylık olsun diye, daha iyi anlayabilirsiniz diye. Burada ipimizi tutturduktan sonra ben şöyle bir atlayayım. Herhangi bir tığ battıya girelim. İpimizi sabitleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimizi çekelim. Buraya üç adet incimizi alalım. İlmeğimi biraz uzatıyorum arkadaşlar şu şekilde. Daha rahat ilmeğimi alabilmem için. İncilerin arka kısmından girdim. İlmeğimi tığıma geçirdim. Hemen sıkıyorum ki incilerden rahat bir şekilde çekebileyim. Bu şekilde ipimi aldım arkadaşlar. altı zincirden sonra tığımı iki kere doladım. bir iki adet ara bıraktım. Üçüncü tığ battıya girdim. İlmeklerimi bir, iki, iki, iki şeklinde kapattım arkadaşlar. Tepeye dört zincirimi çektim. Ara kısımdan girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş adet sık iğnemizi buraya dolduruyoruz. Altıncıyı bir ileriki tığ battıya sabitliyorum arkadaşlar. Başlangıç noktası bu şekilde. Şu kısımdayız hanımlar. Şimdi modelimi devam ettiriyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı adet zincirimi çektim. üç adet incimizi buraya alıyorum. İlmeğimi biraz uzattım. İncilerimin arka kısmından tığımı geçirdim. İlmeğimi tuttum bu şekilde arkadaşlar. Hemen ilmeğimi sıkıyorum. Kaçırmamak için. İncilerden geçirdim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı adet zincirimi çektim. Oyamın tersini çeviriyorum. Şu tepe kısma giriyorum. Zincirimi sabitledim. bir, iki, üç, dört zincirimizi çektik. Oyamın düzünü çevirdim. İpimi de çeviriyorum. Alt kısımdan girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Alt kısımdan girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Alt kısımdan girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Alt kısımdan girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Alt kısımdan girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Son kez alt kısımdan girdim, kapattım. Buraya altı adet tepecik oluşturduk arkadaşlar. Son olarak bir adet sık iğne yaptım. Tekrar bir, iki zincirimi çektim. Ara veriyoruz. Tığımı iki kere doladım. bir, iki tığ battı atladım. Üçüncüye girdim. İlmeklerimi önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki de kapattım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim tepeye. Ara kısma girdim. Kapattım. Buraya beş adet sık iğne dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı bir ileri tığ battıya giriyorum. Kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Modelimizin başlangıcı bu şekilde hanımlar. Buradan başlamış olduk. Buradaki kısım gibi. Şimdi oyamıza devam edelim. Bu kısım biraz size karışık gelebilir ama emin olun yaptıkça eliniz alışacaktır. Biraz incimi alıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim.
üç adet incimi aldım. İlmeğimi birazcık uzattım. İncilerin arka kısmından giriyorum. İlmeğimi tuttum ve hemen sıktım arkadaşlar. Böyle yaparsanız ilmeği kaçırmadan çıkarırsınız. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Oyamın tersini çevirdim. Tepe kısmına giriyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Oyamın düzünü çevirdim. İpimi de çevirdim hemen. Yine zincirin alt kısmından girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Alt kısımdan girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Alt kısımdan giriyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Alt kısımdan gir. Kapat. bir, iki, üç, dört zincir. Alt kısımdan gir. Kapat. bir, iki, üç, dört zincir. Alt kısımdan girdim. Kapattım arkadaşlar. Sayalım hemen. iki, dört, altı adet tepemi oluşturdum. Bir adet sık iğnemi yaptım. Araya iki zincirimi çektim. Tığımı yine iki kere doluyorum. bir, iki sıra atlayıp üçüncüye girdim. bir, iki, iki, iki de ilmeklerimi kapattım hanımlar. Tepeye dört zincirimizi çektik. Alt kısımdan girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş adet sık iğnemi doldurdum. Altıncıyı bir ileri tığ battıya giriyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. Hemen üç adet incimizi de aldım. İlmeğimi uzatıyorum. İncilerimin arka kısmından girdim. İlmeğimi tuttum ve sıktım arkadaşlar. Çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim yine. Oyamı çevirdim. Tepe kısma giriyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincirimizi çektik. Oyamın düzünü çevirdim. Alt kısımdan girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincirimizi çektim. Alt kısımdan girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Alt kısımdan girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Alt kısımdan girdim. Kapattım arkadaşlar. Buraya altı adet tepe oluşturuyoruz. dört zincir. Alt kısımdan gir. Kapat. bir, iki, üç, dört zincir. Alt kısımdan girdim. Kapattım. altı adet tepemi buraya oluşturdum.
Bir tane sık iğnemi yaptım. Bir, iki zincirimi de çektim hanımlar. Gördüğünüz gibi oyamız meydana çıktı, oluştu. Şu başlangıç kısmıydı. Evet, bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Son bir adet daha göstereyim. Anlamayanlar olur belki. İki zincirimi çektim burada arkadaşlar. Tığımı iki kere doladım. Bir, iki tığ battı atladım. Üçüncüye girdim. İlmeklerimi önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde kapattım. Tepeye dört zincirimi çektim. Alt kısımdan giriyorum. Kapatıyorum. Buraya beş adet sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altıncıyı bir ileri tığ battıya giriyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. üç adet incimi aldım. İlmeğimi biraz uzattım. İncilerin arka kısmından girdim. İlmeğimi tuttum ve sıktım arkadaşlar. Bu şekilde geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir daha çektim. Oyamı çeviriyorum. Tepe kısma zincirimi tutturdum. bir, iki, üç, dört zincir daha çektim. Oyamın düzünü çevirdim. Zincir kısma altından girerek sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir alt kısımdan girdim, sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir alt kısımdan giriyorum, sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir alt kısımdan girdim, sabitledim. dört zincirimizi çekelim, alt kısımdan girelim ve sabitleyelim. beş adet tepemiz oluştu. Sonuncuyu da yapalım. Bunun ile altı. Bir adet sık iğnemi de yaptım. iki zincirimi de çektim hanımlar. Tığımı iki kere doluyorum. iki ara bırakıp üçüncü tığ battıya bu şekilde giriyorum. Oya bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Devam ediyor. Gördüğünüz üzere ben şu tarafı göstereyim. Burada daha çok işlemiştim. Başlangıç noktasını burada anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olabilirim.
Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz alt köşedeki abone ol kısmını tuşlayarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zili de aktifleştirerek yeni paylaşacağım videolarımdan haberdar olabilirsiniz hanımlar. Fikir ve önerilerinize açığım. Yorum kısmına yazabilirsiniz. Cevaplayacağımdan emin olun. Beğenilerinizi veriyor, bekliyorum. Herkese güzel günler diliyorum.